Yurt dışı piyasalar yoğun geçecek olan bir haftanın ilk işlem gününe primli başlasa da öğleden sonra yönün aşağı döndüğü gözlendi. Haftaya yayılan Merkez Bankası açıklamaları öncesinde piyasada oluşan sıkılaşma algısı hisse senedi endekslerine olumsuz yansıdı. S&P 500 endeksinde yer alan 11 sektörden 7'si günü kayıpla sonlandırdı. %2.76 kayıpla enerji en zayıf sektör olurken onu %2.44 kayıpla tercihe dayalı tüketim ve %1.62'lik kayıpla bilgi teknolojileri takip etti. Dow Jones endeksinde ise %2.5 gerileyen ham madde ile %2.04 gerileyen enerji en zayıf sektörler olarak dikkat çekti. Sağlık ve zorunlu tüketim ise yükselmelerine karşın kayıpları sınırlamakta yetersiz kaldı. %0.83 gerileyen İngiltere FTSE 100 endeksinde bilgi teknolojileri ve sağlık dışında tüm sektörlerde değer kaybı yaşandı. Enerji %2.46, tercihe dayalı tüketim %1.64, finans %1.63 kayıpla en zayıf sektörler olarak dikkat çekti. Yatay eksi kapanan Almanya DAX endeksinde %1.09 gerileyen zorunlu tüketimle %0.73 gerileyen sanayi en zayıf sektörler olurken %1.86 yükselen bilgi teknolojileri kayıpları sınırladı. Dün dikkat çeken ekonomik veri bulunmazken bugün Amerika üfe verisi açıklanacak. Haftanın geri kalanında ise Çin sanayi üretimi, Amerika perakende satışları, konut başlangıçları, imalat PMI ve Euro bölgesi tüfe öne çıkan veriler arasında yer alıyor. Bunun yanı sıra çarşamba günü Fed, perşembe günü ise İngiltere ve Avrupa Merkez Bankalarının faiz kararları takip edilecek. Bu haftaki Merkez Bankası toplantıları öncesinde risksiz varlıklara yönelim olmasıyla dolar endeksinde açılışı yaptığı 96.10 seviyelerinden 96.45 yakınlarına yükseliş görülürken G10 para birimlerinin tamamı da Amerikan doları karşısında satıcılı seyir izlediler. Euro dolar paritesi 1.13.20 yakınlarından 1.12.60'a kadar gerilemesinin ardından Amerika seansında 1.13 etrafında sakinleşmeyi başardı. Sterlin dolar paritesinde bu haftaki toplantısında İngiltere Merkez Bankası'nın güvercin olacağı beklentisiyle 1.32.60 seviyelerinden 1.32.10 yakınlarına gerileme olurken dolar yen paritesi gün içerisinde 113.30 seviyelerinden 113.70 seviyelerine yükseldi. Risk iştahında bozulma altına alım getirirken spot altın yine 1793 dolar seviyesindeki 200 günlük hareketli ortalamasını aşamadı ve günün tepe noktası 1791 dolar oldu. Haftanın kalanında takip edilecek Merkez Bankası toplantılarının risk iştahını azaltmasıyla paralel Amerikan 10 yıllık tahvil getirilerinde dün gerilemeler görüldü. Güne 1.50 yakınlarından başlayan 10 yıllık getiriler 1.41'e kadar gerileyerek son bir haftanın en düşük seviyelerini test etti. Avrupa tarafında da alımlar öne çıkarken İngiltere 10 yıllıklar 0.69, Fransa 10 yıllıklar eksi 0.04, Almanya 10 yıllıklar eksi 0.39 getiri seviyelerinden alıcılı olarak işlem gününü sonlandırdı.
Lokal tarafta Cuma günü görülen satış dalgası dün de devam ederken getiri eğrisi genelinde 10 ila 18 baz puan genişleme görüldü. Satışlar kısa vadelerde daha fazla olurken 10 yıl vadeli hazine kıymetinin getirisi 7.20 seviyelerinden 7.35 seviyelerine yükseldi. Şirket kıymetlerinde de satış baskısı görülürken ülke risk primindeki artış da satışın hızlanmasında etkili oldu. 5 yıl vadeli CDS geçen haftayı 500 seviyesinden sonlandırmasının ardından yaklaşık 16 baz puan artışla 513-522 seviyelerinden kote edildi. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.